Anafartalar Komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Çanakkale'deki askerimizin manevi gücünü şöyle anlatıyor. Karşılıklı siperler arası 8 metre, yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekiler hiçbiri kurtulamayarak kamilen şehit düşüyor. İkinci siperdekiler onların yerine geçiyor. Fakat ne kadar gıpta edilecek itidal ve tevekkül ki ölenleri görüyor, 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor, hiçbir tereddüt bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler kelime-i şehadet getirerek yürüyorlar. Bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren şayanı hayret bir durumdur. Emin olmalısınız ki Çanakkale Muhaberesi'ni kazandıran bu yüksek ruhtur. Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı tarafından hazırlanan ve Albay Tamer Yaman'ın sunacağı Çanakkale Ruhu adlı sunuyu izliyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, şehitlerimizin bize emanet olan kıymetli şehit ailelerimiz ve değerli misafirler. Öncelikle sunuma başlamadan önce neden bu sunuya Çanakkale Ruhu ismini verdiğimizi arz etmeye çalışacağım. Çanakkale Ruhu, milletimizin yüceliğinden dolayı zaten var olan bu ruhun yeni nesil gençlerimize aktarılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda halihazırda bölgede görev yapan polisiyle, askeriyle ve diğer kamu görevlileriyle atalarının bu ruhunu taşıdığına inandığımız için bu sunumumuza Çanakkale Ruhu sunusu ismini verdik. Diğer yandan bugün bizim için bir hüzünlü gün, belki de günlerimizin en, en hüzünlüsü, aynı zamanda gurur duyduğumuz bir gün. Dökeceğimiz gözyaşılar çekinmeden dökülmeli diye düşünüyorum. Çünkü dökülen her gözyaşının şehitlerimizin cennette içtikleri o suya bir damla olacağını da asla unutmamamız gerektiğini diyorum. Müsaadenizle sunuma başlıyorum. Arz ederim.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
Bugün bir ulusun küllerinden yeniden dirilerek varoluş mücadelesi verdiği, Mehmetçiğin bir kez daha abideleştiği, Mustafa Kemal Atatürk'ün efsaneleştiği ve harp tarihine altın harflerle yazılmış bir kahramanlık destanı olan Çanakkale Zaferi'nin 101. yıl dönümüdür. Aynı zamanda bugün yüce milletimizin birlik ve beraberliği, ülkemizin bağımsızlığı ve kutsal vatan topraklarımızın bölünmez bütünlüğü için canlarını hiçe sayarak ölüme koşan, rütbe ve payelerin en büyüğüne erişen kahraman askerlerimizi, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak için canlarını feda eden gözü pek polislerimizi, hak ve menfaatlerimizi koruma uğrunda görev yaparken çeşitli ülkelerde hain saldırılar sonucu şehit olan diplomatlarımızı, yurdumuzun en ücra köşelerinde insanımıza aydınlatma yolunda fedakarca görev yaparken şehit edilen öğretmenlerimizi ve diğer kamu görevlilerimizi saygıyla andığımız, bizler için anma gününün de ötesinde derin anlamlar taşıyan çok özel bir gündür. Çanakkale Savaşı hiçbir devletin, hiçbir ordunun, hiçbir silahın vatan sevgisinden daha güçlü olamadığını, olamayacağını öğreten, herkes için farklı anlam olan adeta destansı bir öyküdür. Türk halkının duygulu yüreğinden kopup gelen türkülerde, Mehmet Akif'in mısralarında nesilden nesile aktarılarak yaşanılan, hissedilen bir savaştır.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki hasıl olan kan, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Çanakkale Zaferi, Türk milletinin omuz omuza verip tek bir amaca inançla sarılarak, her türlü dünyevi arzularından vazgeçip inandığı değerler için ölüme, şehitliğe koşan insanların sırrıdır.
Osmanlı Devleti'nin savaşa girişiyle birlikte her yerde seferberlik başlamış. İstanbul'un kilidi olarak görünen Çanakkale Boğazı'nın İngiliz ve Fransız donanmalarıyla zorlanması, ülkenin her kesiminde büyük bir infiale ve kızgınlığa sebep olmuş. Genç ihtiyar herkes cepheye koşuyordu. Avrupa'da eğitimini sürdüren gençler, vatan topraklarında okuyan öğrenciler, ülke namusunun tehlikeye düştüğünü gören herkes, sevdiklerini, hayallerini ve geleceğe ait her türlü planını bir yana bırakıp cepheye koşuyorlardı. Bunlardan sadece biriydi Behzat Kerim Efendi. O İstanbul'dan ayrılırken hatıra defterine şunları yazıyordu. Artık amacıma ulaştım. Ben de dinim, yurdum, sevgili vatanım için canımı feda edeceğim. Çünkü Çanakkale'ye, hayır Çanakkale'ye değil, demir ve kan kaleye gidiyorum. Sevinçliyim. Çünkü ben sonsuza dek Müslüman Türk kalacak olan şu mübarek Hakanlar yurdunu müdafaa ederken ihtiyar anacığımın saadetine, masum yavrumun hayatına, sevgili eşimin namusuna dokunabilecek kirli elleri kıracağımı biliyorum. Selam sana ey kalbimin Kâbesi Çanakkale. Ölüme gidenler sana koşarak geliyorlar. Yavruları babalarına babacığım gitme derken onlar yavrum senin için, vatanımız için diyorlardı. Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık içerek acı ölüm tasından, ileriye atılmak ve sonra dönmemektir. Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir. Gözlerinde şimşekler çakan çocuk. Tanı beni. Yüzyıllara damgasını vuran bu başı, bu bileği tanı. Kimi zaman bir vatan şiirinin mısralarında, kimi zaman türkülerin namelerinde. Kiminde karlı bölgeleri geçerken, kiminde engin denizlere yelken açmış bulacaksın beni. Tanı beni ve unutma. Toprağa düşmüşüm binlerce kez. Binlerce yerimden vurulmuşum ama hala yaşarım. Canımı boş yere vermedim. Toprağa düşerken sen vardın aklımda, hala sen varsın. Biliyorum bu kan senin kanın. Bu bayrak senin. Ve bir gün olur da kara bulutlar çöreklenirse seher vakti, yanı başında beni bulacaksın.
Çanakkale'yi Çanakkale yapan, işgalci devletlerin binlerce askeriyle boğazı kuşatıp arsızca saldırması değil. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, onları karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen kahramanların ruhudur. Çanakkale Savaşı'nı benzersiz kılan işgalci devletlerin binlerce askeriyle boğazı kuşatıp arsızca saldırması değil, gökten yağmur gibi yağan ateşe göğsünü siper eden aziz Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, başına kına yakıp cepheye gönderdiği oğluna ya şehit ol ya gazi demek suretiyle vatanın her karış toprağını sevgili evladının canından üstün tutan Türk analarıdır. Çanakkale'yi Çanakkale yapan, bitmek tükenmek bilmeyen düşman mermilerinin sesi değil, yaralı düşman askerini sırtına alıp onu kendi mevzisine kadar götürerek işgalci askerlere insanlık dersi veren kahraman Mehmetçik'tir. Çanakkale'yi Çanakkale yapan askerlerine ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum diyebilecek kudrete sahip ebedi başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin kalbinde taht kurmasının çok özel sebepleri vardır. Bu sebeplerin başında onun ömrünü savaşlarda geçirmiş olmasına rağmen savaşı hiçbir zaman tasvip etmemesi gelir. Onun barış taraftarlığı yurtta sulh, cihanda sulh veciz ifadesiyle tüm dünyaya ilan edilmiştir. Çanakkale yüzlerce kahramanlık hikayesiyle destanlaşan bir savaştır. Bağımsızlığımızın tehlikeye düştüğünü gören her vatan evladı bir daha dönmemek üzere yurt savunmasına koşmuştur. Bir yanda yağmaya gelenler, diğer yanda vatanlarını savunanlar. Her insan ayrı bir dünyadır. Çanakkale'de ise her insan ayrı bir destan.
Bir candan daha fazlası ne demek bilir misiniz? Bir candan daha fazlası vatanın için bir olmak demek. Her şartta korumak, kollamak, yeri geldiğinde kendini feda etmek demek. Cesur olmak demek, kahraman olmak, unutulmaz olmak demek. Canı pahasına büyük bir inanç ve çabayla mücadele etmek demek. Omuz omuza vermek, yenilmeden, yıkılmadan koşmak demek. Bu memleketin tarihine ışık tutmak demek. Gerçek bir zafere gururla ulaşmak demek. Çanakkale bizim için yüz binlerce candan daha fazlası demek.
Kahramanlıklarla dolu Çanakkale muharebelerine kısaca bir göz atalım.
1915 yılının Mart ayı saat 11.15'tir. Tarihe 18 Mart Çanakkale Deniz Savaşı adıyla geçecek olan benzersiz savaş başlar. Dünya nefesini tutmuş, olacakları izlemektedir. Zırhlılarıyla dev bir donanmaya karşılık ellerinde pek az top ve cephaneyle karşı koymaya çalışan iki tarafın mücadelesidir bu. Aslında bir milletin var olma savaşıdır bu. Ölüm, yıkım, yangın başlar. 24 Nisan 1915 günü büyük bir telaş vardır. Düşmanın çıkartma yapması kesin gibidir. Tabur komutanı Mahmut Sabri Bey, Ertuğrul Koyu'nu savunmak için gönüllü bir takım ister. Ezineli Yahya fırlar önce. Ardından 67 kişi daha çıkar. Bedenini bu vatan topraklarına adamış aslanlar bir daha geri dönemeyeceklerini bildiklerinden arkadaşlarıyla helalleşirler. Tarih, üç alay donanımlı İrlanda ve İngiliz askerine karşın 68 kişinin kahramanlığına burada tanık olacaktır.
Çanakkale Zaferi'ni oluşturan yüzlerce kahramanlık hikayelerinden biri olan Bomba Sırt olayını Atatürk şöyle anlatıyor. Karşılıklı siperler arasında mesafe 8 metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbirisi kurtulamamacasına şehit düşüyor. İkinci siperdekiler yıldırım gibi onların yerine gidiyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve inançla biliyor musunuz? Şarapnel ve kurşun yağmuru altında 3 dakikaya kadar öleceğini biliyor. En ufak bir korku ve çekinme bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okumayı bilenler ellerinde Kur'an-ı Kerim cennete girmeye hazırlanıyorlar. Bilmeyenler ise kelime-i şehadet getirerek yürüyorlar. İşte bu Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren, dünyanın hiçbir askerinde bulunmayan tebrike değer bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur. Çanakkale Zaferi'nin kahramanlık abidelerinden biri de Bombacı Mehmet Çavuş'tur. Mehmet Çavuş, Conk Bayırı ve Seddülbahir muharebelerinde düşman tarafından atılan el bombalarının patlamadan düşmana geri atmak suretiyle cesaret göstermiş ve komutanlarının takdirini kazanmıştır. Yine böyle bir bombayı alarak düşmana atacağı sırada bombanın infilak etmesi sonucunda sağ kolunu kaybetmiş, geri bölgeye sevk edilerek tedavi altına almıştır. Yarasının iyileşmesi uzayınca birlik komutanına hitaben şu mektubu yazmıştır.
Sağ kolumu kaybettim. Zararı yok, sol kolum var. Onunla da iş görebilirim. Beni üzen, birliğime katılmama ve düşmanla çarpışmama engel olan şey, yaramın henüz kapanmamış olmasıdır. Hastaneden kurtularak savaşa katılamadığım ve sizleri yalnız bıraktığım için özür dilerim. Affediniz muhterem komutanım. Kahramanlık hikayelerinden birisi de Çanakkale'de şehit düşen askerlerimizden olan Kınalı Hasan ile ilgilidir. Kınalı Hasan şehit olmadan önce anacığına yazdığı son mektupta şunları söyler. Anacığım, beni buraya gönderirken kafama kına yaktın ama burada arkadaşlarım benimle dalga geçtiler. Cepheye gitme sırası yakında inşallah Ahmet'e de gelecek. Onu gönderirken sakın kına yakma saçını. Burada onunla da dalga geçmesinler. Bir kez daha ellerinden öperim sevgili anacığım. Kahraman Türk anası Hatice Kadın oğluna hitaben şunları söyler.
Ey oğlum, gözümün nuru Hasan'ım. Köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından, babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anansam, beni ve seni Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni yaşattı. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Zabit Efendi'ye söyle, biz kurbanlık koçları kınalar, öyle kurban ederiz. Sen dört kardeşin arasında kurbansın. Sen İsmail'sin. Sen orada şehit olacaksın inşallah. Kurbanlık koçlar nasıl kınalanırsa ben de senin saçını öyle kınaladım. Allah seni peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anıyor. Gözlerinden öperim. Anan Hatice.
Çanakkale cephesi sanki bir ölüm değirmeni gibiydi. Koskoca genç nesil yutmasına rağmen bir türlü doymak bilmiyordu. O kadar ki cephede meydana gelen boşlukları doldurmak için 15 yaşın üstündeki eli silah tutan bütün gençler Çanakkale'ye sevk ediliyordu. Türk halkı cepheye gönderdikleri bu çocuklar için türküler yakıyordu. Bunlardan sadece bir tanesiydi Hey 15'li türküsü.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. 15.
Beşliler geliyor. Yarimin gözü yaşlı.
Bir hilal uğruna Çanakkale destanını yazan asil ruh asla ölmeyecek ve sonsuza dek yaşayacaktır. Çanakkale destanını yazan atalarımızın torunları da atalarının bu yüksek ruhunu taşımaya devam etmektedirler. Terörizmle mücadele vatan ve bayrak için gözünü kırpmadan canlarını hiçe sayarak şehitlik mertebesine yükselmişler ve yükselmeye devam etmektedirler. Hala vatan toprağının dört bir tarafında ağıtlar yakılmaya devam etmektedir. Zannetmeyin ki bu ağıtlar içinde sadece hüzün vardır. O ağıtlar içinde gurur vardır. Peygamberimize ve atalarımıza selam vardır. Gelin muhterem bir şehit babamızın şehit oğluna yazdığı o muhteşem mektubu kendi sesinden dinleyelim. Çanakkale şehitlerinden terörizmle mücadele şehitlerine uzanan bir vatan coğrafyası üzerinde yaşamaktayız. Birlik ve beraberliğimizin hiçbir zaman bozulmaması için Çanakkale ruhunu her zaman anlatmaya ve yaşatmaya devam etmeliyiz. Bu toprağın oğluyum ben. Yiğit ocağı, er meydanlarının, zafer destanlarının kahramanıyım. Duyun beni. Anadolu'yum. Toprağım, gökyüzünün, yıldırımların çocuğu, kasırgaların torunu. Ben Türk oğluyum. Ben Türk oğluyum. Kara bulutlar, varın gidin üstümden. Burçlarımda hiç güneş battı mı? Hangi azgın çiğnedi toprağımı? Hangi namert soludu bu dağların havasını? Hangisi benim kadar yüce gördü ölümün kollarını? Bir tepenin ardında, bir ovanın düzünde Mehmet'i, İlker'i, İhsan'ı kim verdi bu toprağın kara bağrına? Haydi Mehmet'im, haydi aslanlarım, kalkın gayrı bu destanın ay yıldızları. Yeniden doğun bu vatan toprağına. Kaybolup gitmedik biz, unutulup tükenmedik. Bu bayrak, bu türkü, bu destan canımız bizim. Hangi namert gücü aşar imanımı ya Rab? Hangi ruh daha yücedir kefenimdeki alkandan? Bilir misin bin kere cansız düşmüşüm bu topraklara. Bin kere şehit koymuşlar adımı. Dünya alem böyle bile. Hala dirilip bağırasım gelir. Anadolu'yum ben. Toprağım, gökyüzüyüm. Yıldırımların çocuğu, kasırgaların torunu. Ben Türk oğluyum.
Deyiptin baharda görüşelim. Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Deyiptin baharda Bahar geldi geçti, sen gelmez oldun. Yaradan eşkine ne olur dön. Kuşlar kondu göçtü, sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Yarim, gözleyirem, isteyirem. Sen gelmez, sen gelmez oldun.
Aziz şehitlerimiz yattıkları yerde şunu hissetmelidirler ki, temiz kanlarıyla suladıkları kutsal vatan toprakları bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk gençliği ve Türk ulusu tarafından en kutsal emanet olarak muhafaza edilecektir. Bu duygu ve inançla Çanakkale Zaferi'nin 101. yıl dönümünü kutluyor, 18 Mart Şehitleri Anma Günü vesilesiyle üzerinde özgürce yaşadığımız vatan topraklarını bizlere emanet eden başta Büyük Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. Ruhunuz şad olsun. Arz ederim.